MasterChef All Star seksen beşinci bölüm fragmanında kaptanlık oyunu için yarışmacılar mücadele edecekler. MasterChef Sula'nın elenmesinin ardından Eda çok üzgün olduğunu dile getirdi. MasterChef'te dikkat çeken bir ayrıntıyı Somer Şef dile getirdi. Tahsin ve Sergen arasında yaşanan bir gerginlik var. Somer Şef sizin aranızda bir şey mi oldu diye sordu Tahsin'e. Tahsin yok olmadı şefim dedi. Sergen'e sorduğunda Allah bilir şefim diyerek cevapladı. Ayrıca Sergen ve Tahsin'in birincilikleri de bitti. Yeni birinci Kıvanç oldu. Şefler Kıvanç'ı tebrik ettiler. O sırada Sergen ve Tahsin'in yüzlerindeki mutsuzluk gözlerden kaçmadı. MasterChef All Star'da kaptanlık oyunu için yarışmacılar döner yapacaklar. Yeni takım kaptanları kim olacak? Barbaros ve şefler arasında komik anlar yaşandı. Mehmet Şef yine mi kırmızı mavi gömlek diye sordu. Barbaros her zaman şefim bu sefer kazanacağım inşallah inanıyorum dedi. Mehmet Şef bulunduğun takımda kaç kez kazandın diye sordu. Barbaros gülerek hiç kazanmadım şefim dedi ve tüm yarışmacılar gülmeye başladı. Mavi takım kaptanı en güzel döneri yapan yarışmacı olacak.